Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gökçe, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkamda görmüş olduğunuz gibi eksi 30 derecede yaşam mücadelesi vereceğiz ve daireden en son çıkan oyunu kazanacak. Ama videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum, hepsini beğeneceğim. O zaman hadi bakalım videoya başlayalım.
Ben kazanacağım arkadaşlar, ben kazanacağım.
Gürol.
Hayır ben kazanacağım ya.
Ben kazanacağım anneciğim.
Sen sus be bücür.
Ya sensin be bücür, benim oğlum hakkında düzgün konuş Arda, kafanı yararım vallahi senin. Oyunu Arda'yla biz kazanacağız, Alper'le biz kazanacağız pardon. Sen asla kazanamayacaksın.
Hayır, ben kazanacağım ben. <laughs> Yorumlar yazın arkadaşlar. Sizce kim kazanır? Tabii ki de ben, Çalışkan ailesi.
Evet arkadaşlar, yorumlara yazın. Kim kazanacak oyunu yazın. Hadi yorumlarınızı bekliyorum.
Anne ses olun ne haydi o zaman. Yarışmamız başlıyor hazırsanız. Daireden son çıkan kazanır oynuyoruz.
Aa, bu, tamam. Sen mi sunacaksın?
Ela beğenemedim mi la?
Yok yok, beğendim. Yanlış anlama beni. Sadece sordum. Hadi başlat o zaman. Bu ne alaka ya?
Ne o zaman hadi bakalım başlıyoruz.
Hadi bakalım köylü, başlat başlat. Ne yapacaksın şimdi?
Hani görmüş olduğunuz gibi burada sizin resminiz var la. Oku atacağım, eğer kime gelirse onu ödül vereceğim veya da ceza çıkacak. Hadi bakalım o zaman. Oh oh oh. Hadi bakalım o zaman. Oh oh oh.
Ya ne yapıyorsun köylü ya?
İlk önce ne yapıyoruz?
Of of ya.
Emeğiyle bakalım neler varmış la burada. Hadi bakalım 3, 2, 1. Kime geliyor, kime geliyor? Anne Gökçe geldi la.
Aa, bana geldi. Bana geldi. Şimdi ne oluyor? Güzel bir şey değil mi bana gelmesi?
Hadi bakalım Gökçe, eğer sana soracağım soruyu doğru bilirsen sana bir tane hediye vereceğim. Hediyede bir tane yatak olacak la. Görüyor musun yatağı?
Oley, tamam. Ay içine sıcacık girelim. Vallahi hava çok soğuk burada arkadaşlar.
İnşallah bilemezsin. İnşallah bilemezsin.
Bileceğim bir kere, bileceğim.
Aynen inşallah bilemezsin.
Ya bileceğim diyorum, bileceğim.
Hadi bakalım la.
Hı.
Şimdi sana soru soruyorum ne hazırsan.
İyi sor hadi, bekliyorum.
Sana ilk önce matematik sorusu soracağım. 3 tane soru soracağım sana.
Tamam, bir kere benim matematiğim çok iyidir bir kere.
Tamamdır la o zaman soruyorum, hadi geç bakalım la sesini. Ne kadar çenen varmış la senin, bır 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 konuşuyorsun la, kafam şişti.
Aa, ne diyorsun be sen, ne diyorsun sen be, Allah Allah, soruları cevaplayacağım işte. Allah Allah ya, ne kadar kötü bir sunucu bu, kötü kalpli şey senin.
Anne şuna bak la. Tipe bak la, tipe bak, çay demle. <laughs>
Ya asıl ben senin sarı şapkana bak, şuna, şu burnuna bak. İnsan şu burnunu birazcık kestirir. Allah Allah, ben ömrümde böyle uzun burun görmedim.
Bak daha oyunu kaybedeceğim valla. Bu kez daha nereden çıkarsan oyunu kaybedersin. Ben sana diyeyim.
Ha tamam çıkmayacağım. Hadi hadi sor soruyu.
Hadi sana soruyorum şimdi. 3 artı 3 kaç eder la? Sen bunu bilemezsin. Gaz kafalı şeysini.
Sensin be kas kafalı asıl.
Oo, bayağı bir zor sordu.
3 artı 3 kaç eder ki? Şimdi bir dakika, nasıl hesaplayacağım?
Bilemeyecek, bilemeyecek ki, bilemeyecek ki.
Ya susun be, kafamı karıştırmayın. Burada hesap yapmaya çalışıyorum. 3 artı 3, 3 kere 7.
10 saniye kaldı. 10, 9, 8, 7, 6.
Aa, tamam. 3, 4, 5, 6. 6. Cevap 6. 6 eder cevap. Cevap 6 eder köylü.
Aferin la. Doğru bildin. Aferin sana. Sana şöyle bir tane okuzatayım da.
Kas kafalı kimmiş? Ya ne yapıyorsun be, canım yandı. Ne Yaptığını zannediyorsun sen? Şuradan bir çıkayım valla seni geberteceğim.
Sana ceza olarak bir tane daha soru soracağım. Eğer onu bilirsen sana yatağı veriyorum.
Ya niye ceza aldım ya?
Tamamdır o zaman 5 artı 5. Onu bilirsen sana bir tane yatak vereceğim la. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
Bu çok kolay bir kere. Elimizde 10 parmak var. 5, 5 daha 10 eder. Cevap 10.
Tamamdır, doğru bildin ne o zaman ben sana şöyle yatağı vereyim. Al bakayım ne, artık bu yatakta yatabilirsin yani. Ayakta durma zorunda kalmayacaksın.
Oley be oley. <laughs> Üstünde de zıplarım.
Of of ya.
Sıcacık vallahi bu yatak sıcacık.
Çok soğuk, çok soğuk. Vallahi çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk ya. Ben çok üşüyorum.
Üşürsün tabii. Benim burada sıcacık yatağım var. Sen orada don Gürol don. <laughs>
Hadi bakalım başla başla hadi.
Tamam la o zaman hadi bakalım başlıyoruz. O zaman bu seferki cezamız kaka olacak la. Eğer kime çıkarsa ona kaka vereceğim.
Ay inşallah bana çıkmaz.
Hadi bakalım şöyle.
Ay.
İnşallah Gökçe çıkar.
Asıl inşallah sana çıkar.
İnşallah. <laughs> Susun ne hadi susun ne kafam şişti.
O kakayı da kafana koyarsın.
Ne çene varmış la sizde hali olarak. Hadi bakalım başlıyoruz. 3, 2, 1 bakalım atalım şöyle. Ana Arda geldi la.
Aa! <laughs> Arda'ya geldi.
Bana mı geldi?
<laughs> Ne oldu orada?
Ana la vallahi sana ben şuraya kakanı getiriyorum.
Ne oldu?
Al bakalım koskocaman bir tane bok getiriyorum la sana.
<laughs> Kakalı Arda, kakalı Arda, kakalı Arda.
<laughs> Bu ne ya? <laughs> Al bakalım la. <laughs> Çok kötü kokuyor.
Kardeşim leş gibi kokuyorsun. Bu ne ya böyle?
<laughs> Bana yatak çıkar, sana da kaka çıkar.
<laughs> Oğlum bu ne?
Çıksa çıksa kakalı Arda'sın sen. Kakalı Arda.
İçinden sesinizi. Hadi bakalım o zaman yeniden başlıyoruz. Bu sefer ödülümüz kıyafet la.
Ay. Oh oley be, kıyafetleri giyerim vallahi sıcacık olurum. İnşallah bana çıkar.
İnşallah bana çıkar. İnşallah bana çıkar ya. Sana çıkmasın Gökçe.
Hiç de bile, hiç de bile. Sana ne be, hiç de bile bana çıkacak bir kere. Hadi köylü.
Hadi bakalım o zaman başlıyoruz. Şöyle okumuzu atmaya başlayalım. Şöyle çarkı çevirdik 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 çarkı bakalım kime geliyor kime geliyor. Anne Gökçe geldi la.
<laughs> Oley oley, hem yatağım hem kıyafetlerim oldu. Siz de üşüyün böyle. <laughs> Oyunu ben kazanacağım. Hadi köylü getir kıyafetlerimi.
Tamamdır la o zaman sana bir tane soru soracağım. Eğer onu bilirsen sana anda buradaki güzel kazakları vereceğim.
Ya yine mi soru ya? Uf, hadi sor.
Hadi bakalım o zaman soruyoruz. Eğer insan 72 saat boyunca uyumazsa ne olur la?
Ne olur 72 saat boyunca uyumazsa? Ne olur ben nereden bileyim? Ben hiç 72 saat uyumadım. Allah Allah ya, bu nasıl soru?
Gökçe Gökçe. Ölür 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 de ölür de.
İnsan 72 saat boyunca uyumazsa ölür tabii ki.
Aferin la, bildin senin gaz kafanı bilemezsin demiştim de ben şöyle ben sana kıyafetleri getiriyorum.
Aa, teşekkür ederim Gürol. Teşekkürler.
Önemli değil, önemli değil. Ama bana bir tane kıyafet verirsin değil mi?
Aa, veririm veririm, merak etme. <laughs> Hadi ver köylü.
Ana kıyafet vermek yasak la. Ne din lan sen?
Bir şey demedim ki ben. Öyle kıyafetleri ben giyeceğim. Siz de avcınızı yalayın dedim.
Al bakayım la şunları giy bakalım. Eğer bunu başkası üstüne görürsem seni diskalifiye ederim la.
Of ya of.
Tamam tamam. Şöyle giyeyim arkadaşlar şunları ben. Ay vallahi sıcacık ya sıcacık. Oh, ya Gürol veremeyeceğim, kusura bakma, yoksa diskalifiye olurum. Diskalifiye olmak istemiyorum.
Hadi bakalım o zaman yeni bir tane daha geliyor. Bu sefer yine bir tane daha ödül vereceğim. Kazanan kişiye yanında bir tane tuvalet vereceğim. Sıçması için la. Hadi bakalım şimdi.
Ay, neyse bu bana çıkmasa da olur.
Şöyle çevirelim.
<laughs> Ne de olsa kakam yok şimdi.
Çevirelim çevirelim bakalım çevirelim, kime geliyor kime geliyor. Ana Gürol'a geldi la.
Oh be, sonunda güzel bir şey geldi. Vallahi güzel bir şey geldi sonunda ya. Oh, hadi getir onu, vallahi çok tuvaletim gelmişti.
Evet geldi sonunda sana.
Dur la getiriyorum getiriyorum. Şimdi sana ben bir tane soru soracağım. Ben onu verirsen sana vereceğim la bunu.
Of ya, ne soru soracaksın köylü, hadi söyle bakayım.
Hadi soruyorum la bakalım sana. Eğer kırmızı ışıkta geçersek ne olur la?
Kırmızıya geçersek tabii de ceza yeriz köylü, bu soru mu?
Aferin la, doğru bildin, al bakalım sana bir tane tuvalet kazandın sen.
Oh çok güzel, tamamdır.
Hadi bakalım o zaman.
Ay lütfen şimdi yapma, kokutursun sen şimdi. <laughs>
Şimdi bir tane daha soru soruyorum. Eğer bu soruyu bilirseniz. Şaka yaptım da ne sorusu la, aklım gitti la.
Ya zaten sende akıl mı vardı be, aklı gitmiş sanki, aklı var da gidecek.
Oğlum siz ne kadar konuşuyorsunuz la öyle.
<laughs>
Hadi bakalım o zaman. Şimdi bir kez daha çark çeviriyorum. Gelene anda bu kişi vereceğim. Kişi içmek zorunda kalacaksınız la. <laughs> Ana inşallah.
Ay inşallah bana gelmez, İstemiyorum.
Hadi bakalım. Şöyle çevirelim, çevirelim, çevirelim. Kime geliyor la acaba? Kime geliyor? Kime geliyor? Hop şöyle. Ana Alper'e geldi la.
Ya oğlum.
Ne bana mı geldi?
Hele vallahi sen çiş içeceksin şimdi. Sana şöyle bir hemen şu çişi getiriyorum. Şuna bak la, ne kadar da yazık. Çocuğa yazık oldu valla.
Ya yazık ya yazık.
Ben içmek istemiyorum. Ben içmek istemiyorum.
O zaman pes edeceksin la.
Tamam pes ettim ben, pes ettim. Pes ettim, istemiyorum ben.
Anne tamam la o zaman. Görmüş olduğunuz gibi Alper bu oyunun elinin ilk kişi oluyor. Görüşürüz Alper. Şöyle kıralım bakalım şurayı da.
Yazık.
Of ya oğlum ya. Nasıl da hemen kaybettin?
Yazık, çiş çıktı.
Hadi bakalım o zaman. Şu an 3 kişi kaldınız. Eğer bu kazanan kim olursa ona elmas ödülü vereceğim.
Elmas mı? İnşallah benim olur. Alper'e giyecek kıyafet alayım. Üşüdü çocukcağız.
Hadi bakalım o zaman. Bu seferki ödülümüz çadır ödülü. Hadi bakalım şimdi.
Ah çadır. Çadır inşallah bana çıkar.
Şöyle şöyle çevirelim. Acaba bakalım kime gelecek? Kime gelecek şöyle. Ana Arda geldi la. Oh be sonunda ya. Sonunda vallahi ya.
Ya of ya.
Of kardeşim çok şanslısın ya.
Tamamdır o zaman Arda, geldim buraya.
Vallahi çadırın içi sıcacıktır şimdi.
Sen büyük ihtimalle kas kafalısın. Senin ne beyin yoktur. Bunun ne kadar beyin vardır. O yüzden sana ben bir kolay bir soru sorayım da Allah bu çadırda zaten kaka içinde yüzüyorsun. Ya böyle niye davranıyorsun köylü? Usta kafanı kırarım vallahi senin.
<laughs>
Orada sus sus kardeşim, bak çadır kazandın en önemli şeyi.
İyi tamam hadi sor be sor. Hadi bakalım o zaman sana soruyorum. 5 çarpı 5 kaç ederler? Çarpım tablosu bilir misin lan bunu sen? Bunu bilirim bilirim.
5 5.
Tamam la o zaman söyle bakayım. 10, 9, 8, 7.
Arda Arda. Cevap 25 25.
Söyle söyle Gökçe.
Cevap 25 25. Aferin lan, doğru bildin. Al bakalım sana şöyle bir tane çadır. Oh, sonunda çadır içinde kalacağım.
<laughs>
Ne lan? Çadırın içinde kalacaksın. Hadi bakalım o zaman. Şimdiki ödülümüz yemek ödülü.
Ay çok acıktım.
Oo, oo.
İnşallah bana çıkar. Karnım açlıktan gurul gurul gurulduyor valla.
Aynen öyle ya. Benim de baya bir karnım acıktı.
Hadi bakalım o zaman acaba bu yemek kime çıkacak? Hadi bakalım şöyle çevirelim. Çevirelim. Kime geliyor? Kime geliyor? Şöyle hop. Aynen Gökçe geldi lan.
Oley oley.
Yemek ödülünü Gökçe kazandı.
<laughs> Oley, karnım açlıktan mahvoldu valla. Getir de şu yemekleri yiyeyim valla. Çok acıktım. Ah, ne çıktı bakalım içinden. <gasps> En sevdiğim şeyler çıktı benim bir kere. Pasta çıktı, kola çıktı. Her şeyden çıktı valla. Çok mutluyum. Baksana Gürol.
Of evet ya. Bana da versene Gökçe azıcık lütfen ver bana da.
Ah, veriyorum tamam, al ama hızlı ye, tamam mı? Al hadi al.
Tamam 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 tamam. Ya da
Anne ne yapıyorsunuz siz orada?
Ah, hiçbir şey yapmıyorum ben, ne yapacağım ben? Ay, ay hiçbir şey yapmıyorum, ne yapacağım köylü, Allah Allah ya.
Evet şimdi ödülümüz yine yemek ödülü. Hazırsanız o zaman yemek yarışmayı başlatıyorum.
İnşallah bana bu sefer bana çıkar ya. İnşallah ya.
İnşallah sana çıkar la. Hadi bakalım yemekler çok güzel.
Ne yemeği?
Evet valla.
Vallahi bilemiyorum lan ne yemeği. Görürsün lan birazdan kime çıkarsa artık. Hadi bakalım şimdi şöyle başlatıyorum. Başlatıyorum. Hop şöyle kime gelecek yemek? Anne Arda geldi la.
Ya Arda'ya geldi
İşte bu.
Of ya açlıktan öleceğim ya.
evet.
Açlıktan öleceğim ya.
Ya of, kıyamam ben sana.
Oo. Hemen şöyle sana ben getiriyorum ne, al bakalım şöyle. Al bakalım Arda geliyor lan yemeği. Yiyeceğim bunun hepsini. Yiyemezsen diskalifiye olursun. Merak etme yerim yerim. Bakayım şöyle neler varmış. Bu ne be, kaka var bunun içinde. Hele vallahi o kakayı nasıl yiyeceksin?
<laughs>
Arda kaka mı çıktı içinden?
Ay Arda vallahi sen ne kadar şanslısın ya.
Evet ben bu kakayı nasıl yiyeyim?
Of, bana da pizza çıktı. Vallahi pasta çıktı burada. Burada kola çıktı. Burada da hamburger çıktı. Sana da kaka çıktı.
Eğer kakayı yiyemezsen diskalifiye olursun. Tamamdır ya tamamdır. Ben pes ediyorum, pes etmek istiyorum. Emin misin lan? Evet pes ettim ben, pes ettim. İyi tamam o zaman senin gaz kafanı zaten ben senin kazanacağını biliyordum. Kazanmayacağını biliyordum. Gel bakayım lan şöyle sen benim kucağıma. Gel bakayım hadi gidiyor. Of ya of. Gel bakalım sen de şöyle kaybedenlerin yanına.
Siz orada Alper'le oynayın Arda.
Görmüş olduğunuz gibi ne geliyor ne peşimden? Seni çok sevdim. La gitsene la. Ana manyak mıdır nedir la? Evet şimdi Arda eğlendi. Şöyle Arda'yı kıralım. Son iki kişi kaldınız. Eğer bir kişi kazanacak ve ödülün sahibi olacak.
İnşallah ben kazanırım. Gökçe kazanma ya.
Ya hayır, ben kazanacağım Gürol. Bir kere göreceksin gününü. Ben kazanacağım bir kere.
Gördüğüme göre Gürol'da bir tane yatak yok. O yüzden hemen şöyle bir tane yatak yarışması yapıyoruz. Bakalım kime gelecek. Hadi bakalım şöyle yapalım yapalım yapalım.
İnşallah bana gelir de çift kişilik olur.
Ana.
<laughs> Çift kişilik yatağım oldu.
Gökçe geldi la.
<laughs> Çift kişilik, sen de tuvaletin üstünde uyu.
Of ya. Nasıl sen şanslısın bu kadar? Nasıl şanslısın sen bu kadar?
Vallahi şanslıyım bir kere. Baksana çift kişilik yatağım oldu benim. <laughs>
O zaman şimdiki ödülümüz anda görmüş olduğunuz gibi la. Bakın ne var burada.
Aa, bilgisayar.
Bilgisayar inşallah bana gelir de hep oyun oynarım.
Ana valla bilgisayar. Hadi bakalım şimdi şöyle çeviriyoruz, çarkı çeviriyoruz. Acaba kime gelecek? Oo! Anne atamadım. Öyle. Aha Gürol'a geldi la.
Ya of ya.
Oo, gördün mü Gökçe ne oldu?
Ya Gürol pes et artık da ben kazanayım şu oyunu.
Getir getir, bilgisayarla oyun oynayacağım.
Üşüdüm valla. Pes et artık.
Hayır, pes etmeyeceğim ki, pes etmeyeceğim ki.
İyi be, etmezsen etme, ben de
Bana ne?
Susun ne o zaman?
etmeyeceğim.
Şimdiki cezamız ceza olacak. Hazır mısınız bakalım?
Hazırız hazırız hadi.
Şimdiki cezamız buz cezasıyla kaybeden kişinin üstüne bir sürü buz dökeceğim.
Ay zaten hava çok soğuk cani şey seni. Of ya inşallah bana gelmez. Vallahi ölürüm yoksa.
Hadi bakalım hazır mısınız?
Hazırız.
Şöyle çeviriyoruz bakalım, çeviriyoruz. Acaba bu buz kime gelecek? Vallahi gelen kişiye yazık olacak. Bu ihtimalle diskalifiye olacak. Ana Gürol'a geldi lan.
Aa Gürol'a geldi. <laughs> Bana basit gelecek.
Ne? Bana mı geldi? Of ya, of, yapma köylü, yapma, yapma.
Sana şimdi bir sürü buz atacağım. İstiyor musun lan buzları? İstiyorsan yani pes edebilirsin.
Pes etmek istemiyorum ben.
O zaman hazırsan şöyle al bakalım lan sana bir sürü buz daha. Al bakalım şöyle içine içine atalım şu buzları.
Dur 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 dur. Pes ediyorum, pes ediyorum.
Emin misin lan?
<laughs> Oley oley.
Vallahi pes ettim.
O zaman kazanan kişi Gökçe oldu lan.
<laughs> Evet ben kazandım, ben kazandım.
Seni tebrik ederim Gökçe.
Oley be oley, ben kazandım.
Al bakalım da bu televizyondan da senin olsun bakalım. Ben de sana hediye.
Oley. Çok güzel televizyonum var.
Ve senin elmas ödülünü de al bakalım da sana bir sürü elmas var.
Of bir sürü elmasım oldu.
Görmüş olduğun gibi bu yarışmayı sen kazandın.
Bir sürü elmasım var.
Şöyle oh sana bir sürü elmas yağmur al bakalım şöyle.
Oley oley oley.
Elmas gibi yer. Parlıyorum.
<laughs> Oley be, ben kazandım, gördünüz mü? Arda, Gürol gördünüz mü? Bir sürü elmasım var benim. Oo bir sürü elmasım oldu. Ay şunlara bak, çok güzel. Çil çil elmas vallahi. Çil çil elmas. <laughs> Çok güzeller, şöyle şunları toplayayım bakalım. Oh gördünüz mü Gürol, ben kazandım.
Evet gördüm, lanet olsun şey gördüm. Of ya, ben gidiyorum eve, hadi görüşürüz.
Ya tamam ya tamam, ne kızıyorsun, merak etme. Sana da klozet alacağım parayla. <laughs> Arda sana da kaka alacağım, kaka.
Çok komik.
<laughs> Yiyememiştir, içinde kalmıştır.
Hayır, hadi ya ben gidiyorum, hadi videoyu bitir.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bugünkü maceramızın sonuna geldik ve ben kazandım. Arkadaşlar ama videoyu bitirmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi sakın ama sakın unutmayın. Yorum da yapın, yorumlarınızı beğeneceğim. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum kocaman, görüşürüz ve bay bay.